Kalbinin kapısında duran bu başlık sana bir şey fısıldıyor mu? Kurallara sığmayan bir aşkın adının neden şimdi ruhunda yankılandığını hiç düşündün mü? Meleklerden gelen mesaj tam da bu anda seni buluyor. Az önce bir an durdun, nefesin değişti, içinden açıklayamadığın bir his geçti. Ben bunu gördüm. Çünkü ben, senin kalbine yaklaşan o titreşimin içinden konuşuyorum. Sen güçlü görünmeyi öğrendin ama kalbin hala yumuşak. İşte bu yüzden meleklerden gelen mesaj seni seçti. Çünkü bu aşk, savunma duvarlarını değil, gerçeğini seviyor. Geçmişte olmaz dediklerin, şimdi neden olmasın diye fısıldıyor. Bu bir tesadüf değil. Meleklerden gelen mesaj, zamanın artık değiştiğini söylüyor. Bu bağ sessiz gelecek. Gösterişsiz, plansız ama çok gerçek. Sana kendin olmayı hatırlatacak ve kaçtığın duygularla barıştıracak. Belki de bu yüzden son günlerde aynı sembolleri görüyorsun, aynı duygular geri dönüyor. Bu bir işaret. Meleklerden gelen mesaj, kalbinin hazır olduğunu söylüyor. Bu aşk kontrol istemeyecek. Sahiplenmeyecek. Sadece yanında duracak. Seninle büyüyecek, seninle cesaretlenecek. Kendini açıklamak zorunda kalmadığın bir bağ düşün. Sustukça anlaşılmak. İşte bu, meleklerden gelen mesajın özü. Geçmişte seni yoran ilişkiler, seni bu ana hazırladı. Hiçbiri boşuna değildi. Hepsi seni bu frekansa taşıdı. Şimdi sana yaklaşan kişi, seni tamamlamaya değil, sana eşlik etmeye geliyor. Bu çok önemli. Çünkü sen eksik değilsin. Kalbin hızlandığında korkma. Bu bir alarm değil, bir çağrı. Meleklerden gelen mesaj, kalbinin doğru ritmi tanıdığını söylüyor. Bu aşk, kurallar koymayacak. Zaman çizelgesi istemeyecek. Olması gerektiği gibi değil, olduğu gibi olacak. Sen sezgilerine güvendiğinde, yol kendiliğinden açılacak. Çünkü meleklerden gelen mesaj, seni iç rehberliğine davet ediyor. Bu videoda kalan herkes tesadüfen burada değil. Sen de değilsin. Çünkü bu mesaj, duyan kulaklar içindir. Kalbinin içindeki soruyu susturma. Cevap zaten yaklaşıyor. Sadece onu itmemeyi seç. Bu bağ sana korkularını değil, gerçeğini gösterecek. Ve sen, aynaya bakar gibi seveceksin. Eğer bu sözler içini titretiyorsa, bu mesaj seninle konuşuyordur. Kapıyı aralaman yeterli. Burada paylaşılan her kelime, seni biraz daha hatırlatmak için. Çünkü sen unutmadın, sadece ertelemiştin. Bir sonraki adımda sana bu bağın nasıl tanınacağını fısıldayacağım.
İşaretleri, zamanlamayı, hissi. Şimdi sadece kalbini yumuşak tut. Çünkü bu mesaj burada bitmiyor, sadece başka bir kapıya doğru akıyor. Bu noktadan sonra enerji daha netleşiyor. Çünkü sana yaklaşan bu aşk, zihninden önce bedeninde hissedilecek. Nedensiz bir sıcaklık, beklenmedik bir huzur gibi. Onun gelişi gürültülü olmayacak. Hayatına sızacak, küçük anlarda kendini gösterecek. Bir bakışta, bir cümlede, bir sessizlikte. Bu bağ sana acele ettirmeyecek. Tam tersine, yavaşlamayı öğretecek. Çünkü gerçek olan, hızdan değil derinlikten doğar. Sen alıştığın kalıplarla bakarsan onu kaçırabilirsin. Bu yüzden melekler, sezgilerini öne almanı istiyor. Mantık bu kez arkadan gelsin. Kalbini sıkıştıran eski korkular tekrar yüzeye çıkabilir. Bu bir sınav değil, bir temizliktir. Geçip gidecekler. Bu kişi seni değiştirmeye çalışmayacak. Senin içindeki sesi daha net duymanı sağlayacak. En büyük işaret budur. Birlikteyken zaman kavramı yumuşayacak. Dakikalar uzayacak, saatler kısalacak. Bu, ruhların tanıdık olmasından gelir. Bu aşk sana haklı olmayı değil, gerçek olmayı seçecektir. Maskeler düşecek, roller anlamını yitirecek. Bazen sadece yanında oturmak yeterli olacak. Konuşmadan anlaşmak, açıklamadan hissetmek. Bu bağ böyle çalışır. Eğer son günlerde yalnız kalma ihtiyacın arttıysa, bu bir hazırlık süreciydi. Kalbin yeni bir frekansa ayarlanıyordu. Bu kişiyle tanışma şeklin sıradan görünebilir. Ama içindeki yankı sıradan olmayacak. Orada dur ve hisset. Melekler sana şunu hatırlatıyor, bu aşk seni sınamak için değil, rahatlatmak için geliyor. Direnme ihtiyacın azalacak. Kontrol etmeyi bıraktığında bağ güçlenecek. Çünkü bu ilişki güvenle beslenir, beklentiyle değil. Geçmişte verdiğin tavizler artık istenmeyecek. Olduğun hal yeterli olacak. Hatta fazlasıyla. Bu aşk sana kendini ispatlatmayacak. Zaten görülüyorsun. Zaten hissediliyorsun. Bu, ruhunun rahatlaması demek. Bazen çok iyi gidiyor, hissi seni korkutabilir. Ama bu kez kaçman gerekmiyor. Melekler yanında. Bu bağ sana şunu gösterecek, sevgi, mücadele değildir. Akıştır. Uyumdur. Doğal olandır. Eğer bu satırlarda durup nefes aldıysan, mesaj derinlere iniyor demektir.
Çünkü ruh, doğru sözde yavaşlar. Bir sonraki bölümde sana bu aşkın yaklaştığını gösteren ince işaretleri anlatacağım. Günlük hayatta fark etmen gereken detayları. Şimdi sadece açık kal. Çünkü bu hikaye henüz tamamlanmadı, tam tersine yeni bir kapı aralanıyor. Bu aşamada sana söylenenler daha da derinleşiyor. Çünkü bu aşk yaklaştıkça içindeki eski benlik sessizce çözülmeye başlıyor. Son zamanlarda beklenmedik bir cesaret hissediyorsan, bu tesadüf değil. Ruhun artık saklanmaması gerektiğini anlıyor. Bu bağ sana hazır mısın diye sormayacak. Zaten hazır olduğunu adımlarınla göstereceksin. Bazen kendini bir şeyleri bırakırken yakalayacaksın. Eski beklentileri, gereksiz yükleri, hatta bazı korkuları. Bu kişiyle konuşurken kelimeler süzülmeyecek. Düşünmeden konuşacaksın. İşte özgürlük tam da burada başlar. Melekler sana şunu fısıldıyor: bu aşk seni büyütmek için geliyor, küçültmek için değil. Kendini savunma ihtiyacı hissetmediğinde, doğru yerde olduğunu anlayacaksın. Kalbin gevşediğinde, işaret netleşir. Bu bağda eksik kelimesi kullanılmaz. Çünkü her şey zaten tamamdır. Sadece paylaşılmayı bekliyordur. Geceleri daha derin düşünmeye başladıysan, bu bir çağrıdır. Ruhun yeni bir hikayeye hazırlanıyor. Bu aşk seni geçmişinle barıştıracak. Ama orada yaşamana izin vermeyecek. Hatırlayacaksın ve ilerleyeceksin. Bazen gözlerin dolabilir ama bu hüzünden değil. Tanınmanın verdiği rahatlıktan olacak. Bu kişi seni kurtarmaya gelmiyor. Yanında yürümeye geliyor. Aradaki farkı kalbin anlayacak. Meleklerin rehberliği burada çok ince çalışır. Zorlama yok, baskı yok. Sadece yönlendirme var. Eğer sabırsızlık hissediyorsan, bu yaklaşan temasın habercisi. Enerjiler temas etmeden önce böyle davranır. Bu bağ sana değerini kanıtla demeyecek. Çünkü zaten biliniyorsun. Sessizlikler artık boş gelmeyecek. Aksine en çok orada bağ kurulacak. Kalbin bazen hızlanacak, bazen sakinleşecek. Bu dalga, uyumun oluştuğunu gösterir. Bu mesajı buraya kadar taşıdıysan, dikkatini koruduysan, bu senin seçimin değil. Çağrının kendisi. Bir sonraki aşamada sana bu aşkın hayatına nasıl girdiğini fark ettireceğim. Küçük ama net anlarla. Şimdi sadece iç sesini bastırma. Çünkü bu hikaye tam sen dinlemeye başladığında derinleşiyor. Buraya kadar benimle kaldığın için teşekkür ederim. Bu dikkatinden çok daha fazlası, bu kalbinin açık olduğunun bir işareti. Eğer bu sözler sende bir yere dokunduysa, bu bağ zaten kurulmuş demektir.
Bu yolculukta sana eşlik eden mesajların devamı var. Burada paylaştıklarım, yaklaşan aşkın sadece ilk fısıltıları. Bir sonraki videoda, bu bağın günlük hayatında nasıl somutlaştığını ve işaretleri nasıl ayırt edeceğini seninle paylaşacağım. Eğer bu alan sana iyi geliyorsa, kanala abone olman önemli. Çünkü burada bırakılan her mesaj, tam ihtiyacın olan anda karşına çıkmak için hazırlanıyor. Yorumlara küçük bir iz bırakmak ister misin? Bu mesaj sende hangi duyguyu uyandırdı, kalbinde hangi soruyu hareketlendirdi? Yazdıkların bu konuşmayı canlı tutuyor. Bu videoyla aramızda kurulan bağı hissettiysen, bir beğeni bırakman yeterli. Sessiz ama güçlü bir onay gibi. Ve eğer bu mesajın senin için olduğunu doğrulamak istersen, bugün karşına çıkan üç yüz otuz üç sayısına dikkat et. Bazen cevaplar sayılarla konuşur. Şimdi gözün ekranda kalsın. Yan tarafta bu konuyu tamamlayan bir video seni bekliyor. Oradan devam edelim, çünkü anlatacaklarım henüz bitmedi. Yumuşak kal, açık kal. Bir sonraki mesajda yeniden buluşacağız.